Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün e, bir taş tanıtacağım size. Ahlat serisi. Bu binanın merdiven basamak boşluklarından geçiyoruz. Şöyle bir uygulamamız oldu. Yani bina sakinleri şöyle diyeyim size, boya derdinden, sıva derdinden, yok patladı etti, şeyinden kurtuldu. Zahmetinden. Evet. Bu da sensörlü lambamız. C N B C kesim. Şöyle dış mekana çıkalım. Burada da başka bir ürünümüz mevcut. Müşterimize hayırlı uğurlu olsun. Güle güle kullansınlar diyeyim. Ya bu kültür taş uygulamasını herkese tavsiye ederim. Hem bahçeye bir güzel görüntü sağlıyor. Sıva patlaması. Boya derdin olmuyor. Eski halini gördüğünüzde hep taraf böcekleri pislikten geçilmiyordu ama şu an hakikaten çok güzel bir şey oldu. Ve demir korkulukları da boyadık. İşte binanın dış cephesi. Orası da boyanıyor. Şu ön tarafına da başka bir taş uygulaması yapacağız.
Nasip olursa onda bu hafta başlayacağız. Görüşmek üzere. Hayırlı günler dilerim.